Serbest düşüşe hoş geldiniz. otuzlu yaşların yan etkilerini konuşacağız. Hazır olun, düşüyoruz.
Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Wand Network Emirgan stüdyolarından yine bir serbest düşüş bölümünde e, sizleri ağırlamaktan ben ev sahibi öyleymişim, düşünsenize. Evet, bugün çok ilgimizi çeken bir konu konuşuyoruz, konuşacağız. Notlarımızı aldık. Bir takım yorumlarımızı birbirimize yaptık. Red flag ve green flag nedir? Kimlere denir? Sadece ilişkiler için mi geçerlidir? Yoksa karakterler için de geçerli midir? Normal arkadaş, tanıdık, aile. Yorumları alıyoruz.
Bence her yerde geçerlidir ya red flag. Yani tabii ki özellikle biz ilişkilerdeki tarafı konuşuyoruz. Çünkü en çok bizi enterese eden love işleri olduğundan. Ama iş hayatında, arkadaş ilişkilerinde vesaire falan hepimizin bazen cringe'lendiği, bazen red flag diye konumlandırdığı şeyler var tabii.
Yani açıklama aslında green flag sağlıklı ve güzel bir ilişkiye götürecek her türlü davranışlar ama ilişkiler kapsamında konuşursak çok kendimizi limitlemiş oluyoruz diye burayı birazcık açacağız tabii yani.
Ama bir şey soracağım abi. Hayatımızı böyle her boka red flag, green flag etiketi yapıştırmıyoruz ya.
Mıyoruz acaba?
Ben yapmıyorum.
Diyoruz.
Sen kaç tane kız grubuna düştün acaba?
O benim problemim. Ve onların problemi. <laughs> Yani evrende birileri beni red flag veya green flag olarak ilan etmiş olabilir. Ama hayatımda bir şey <laughs> değişmedi. Ha yok.
Sana dokunan yok. Ya büyük ihtimalle red flaglenmişsindir bu arada. Büyük ihtimalle ben de bu. Sen de zaten bana bunu böylesin diyorsun.
Senin az önce notlarını görünce zaten otomatik olarak senin de bir red flag olduğunu hani <laughs> red flag anladın mı hani?
Hani şanlı al bayrağımızla birlikte dalgalanıyorum diyebilir miyiz?
Kesin de diyebilirsin bu arada.
Evet. Ya ben ilk soruyla başlayacağım o zaman.
Ha, hadi bakalım.
Ee, çok bariz green ve red flag örnekleri nedir sizin karşılaştığınız?
Önce sen başla, güzel sordun.
Yani
<laughs> O ne ya öyle? <laughs> Yüreğine sağlık kardeşim, sen başla.
<laughs> Yüre- yüreğine sorun o kadar güzel ki. Ya bariz tabii ki de bariz ve hani hep bence bunu yapan da biliyor, yapmayan da biliyor ama bir şekilde önümüze çıkıyor bu kadar bariz bu red flag hikayeleri. Bence bir insanın sana kıymet verdiğini göstermemesi ve göstermeye çekinmesi, yerinmesi, yani sanki gösterse kendinden bir değer kaybediyormuş gibi davranması, işte ay ben hislerimi belli etmiyorum falancılığın arkasına sığınması. Bence bu bir red flag bana kalırsa. Green flag de bunun tam aksi tabii ki de sana kıymet verdiğini her noktada gösteriyor olması. Bu senin annen baban da olabilir. Seni seviyorum, seninle gurur duyuyorum da demesi olabilir.
<laughs> Annemin red flag olması rezalet.
Sevgilinin de olabilir.
<laughs> Annem babam da olabilir deyince.
Yani mesela yine bir bana kalırsa green flag'den devam ediyorum. Hani bir green flag örneği bir insanın kendini süper ciddiye almaması. Yani moderasyonlu egolu diyebiliriz bunun için.
Ben çok araya sürpriz bir soru soracağım ya kızlar size.
Hı.
Bakalım red flaglerinize, green flaglerinize ne kadar esneksiniz. Hani böyle karşınızda o the adam var, tamam mı? Hani sizin bütün o tipolojinizi tamamlıyor. İşte boyu pozu tam senin istediğin gibi, kariyeri çok iyi. Hani huyu suyu, boyu posunda evet yani bir seksen beşin çok üstünde.
Senin istediğin gibi derken bana bakıyor. <laughs>
Hani dediğim gibi güzel bir kariyeri var. Ama yani böyle atıyorum çok minik cringe eden huyları var. Mesela işte atıyorum ba- ayakkabı bağcığında bir bira kesiyor.
Bak. <laughs> Abi bu konu benim önüme
Bak
Veya
gelecekti.
evet, buna ben cevap vereyim, Cansu uzun konuşacak.
işte veya dur bir tane daha örnek vereceğim. Veya köpekten korkuyor. Ama senin için o the adam, anladın mı? Hadi bakalım red flagleriniz, green flagleriniz nerede?
Ya ben başlayayım çünkü Cansu'nun gerçekten aşırı söyleyeceği şey var. Ben davranışları suç unsuru olmayacak bütün red flag'lerde keriz seviyesindeyim bence.
Yani her gözün, gözünü
O ne demek?
Çok güzel gözüme perde iniyor benim.
kapatıyor.
Bravo işte bak gerçek bir lover gördün değil mi? Tutku bu. Sendeki tamamen maddiyat. Evet Cansu sendeyiz.
Maddiyat falan değil.
Dalga geçtim de.
Ya şimdi cringe olmakla red flag hikayesini birbirinden ayırt etmek tabii ki de.
Köpekten korkan bir adamla olur mu olmaz mı?
Bak şimdi
Bana bunu söyle.
bir şey söyleyeyim.
Tamam mı?
Yani tamam çok dürüst. Dürüstüz değil mi?
Evet çok dürüstüz.
Olmayabilir. <laughs> Ama bak şimdi buradaki konu biraz önce sana bu kayıttan önce hazırlığımızı yaparken de anlattığım şekilde. Köpekten korkması, güzel yüzememesi. Bunun
Cansu, ben köpekten korkuyorum.
Ama seninle sevişmeyecek, o yüzden sıkıntısı yok.
şimdi şu an <laughs> bununla alakalı bir... Bak şimdi hayır konu şu. Bunlar tabii ki de böyle küçükken yaşanılan bir takım travmatik olayların getirdiği davranış örnekleri olabilir. Burada sıkıntımız yok. Herkesin derdi tasası kendine zaten. Benim bakış açım şu, yani köpek ve yüzme hikayesine dönecek. Yani neden bunlar benim için göz seyirten davranışlar? Çünkü bu davranışlar, yolda yürüyoruz abi. Üç tane köpek önümüzde mesela ve hiçbir saldırganlık emaresi yok bunlarda. Adam eğer korkup yan sokağa kaçıyorsa abi bu adam adam mıdır?
Sen biraz kezban mısın? <laughs>
Kezbanlık falan değil ya. Gerçekten maskülenlikten bahsediyorum.
Yani siktir git oradan.
Evet.
<laughs> Adam adam mıdır diye soru mu sorulur ya?
Evet abi sordum işte yani.
Peki bir şey soracağım. Cinlerden korkan bir erkek red flag midir?
<laughs> Değildir ya. De, paranormal aktivite değildir.
Tamam ya da tamam.
Orada o benim o benim inanmamışlığımdan geliyor yani.
O zaman birazcık daha sınırları zorlayacağım. Tamam birazcık daha sınırları zorlayacağım.
Evet.
Götümüz yemezse bunu keseriz bu arada.
Aha.
Aşırı dindar olması.
Red flag'tir.
Evet, red flag.
Böyle her şeye hayırlısıyla başlıyor.
Red flag'tir.
Bismillahirrahmanirrahimler falan.
Red flag. Zaten bu adamla konuşmak...
Böyle cemaat kokan.
O bitti.
Red flag.
Bitti.
Ama yani o kadar yakışıklı ki.
Ben sana şöyle söyleyeyim. Red flag red flag değerlendirmesine gelmeden zaten sen, ben kendimden konuşacak olursam zaten ben bu adamla flört etmeye selam selam demem yani.
Red flag'tir.
Selamünaleyküm demezsin yani.
Selamünaleyküm demem aynen. Aynı şey siyasi görüş için de geçerli.
Partiliyse hayır diyorsun yani.
Burayı büyük ihtimalle bipleyeceğiz ama evet.
Partiyi bipleriz canım, ne olacak?
Aynen, aynen.
<laughs> Demediğim için bence biplememize gerek yoktu aslında. <laughs>
Evet, red flag. Ben şu ılıklıkta değilim abi ve bunu da asla e, kabul etmiyorum. Yani işte gönüller bir olsun falan.
Ya sosyal hayatımda
Hayır abicim, yani senin dünya görüşün bir değilse gönüller de bir olmaz. Öyle bir şey yok yani.
sosyal hayatımda red flag olmayabilir bu arada bu. Yani sosyal hayatımda böyle düşünüyor olabilir. Bu bacındır yani artık, anladın mı?
Bu verdiğin şey şu gibi oldu.
Ama
Benim Kürt arkadaşlarım var.
Kaan, peki bu sorduğun sorulara senin cevabın ne?
Şöyle, sosyal hayatta gerçekten böyle red flag veya green flag diye etiketlerim yok.
Evet.
Ama ilişkiler tabii ki var. Yani günün sonunda daha birkaç ay önce yaşadığım o cringe ilişkiyi anlatmıştım size yani.
Evet. Evet.
Bende mesela şu red flag ama yani o anlattığım hikayenin geneline baktığın zaman orada yanlış alınmış kararlardan doğan bir sürü böyle zincirleme reaksiyonlardan dolayı böyle bir red flag zinciri vardı. Ama mesela beni şu anda iletişime kapalılık direkt benim için red flag.
Evet.
Yani derdin neyse dümdüz söyle abi. Yani böyle beş yüz metrelik bir WhatsApp mesajı göndermene gerek yok kızım bana yani. Niye bunu gönderiyorsun? Ben bundan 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 hoşlanmadım da geç. Sanki sana şey mi yapacağım?
Evet.
O yüzden bu ilişkideki çözüm odaklı olmayış, aynen bravo.
Çözüm odaklı olmayışlıkta mesela. Evet.
Hani o, e, iletişime kapalı olmak, trip, böyle yerli yersiz tribal bir davranışla kendini ifade etmeye çalışmak benim için red flag.
Evet. Davranış sergilemek.
Çünkü hayat zaten yeteri kadar yorucu, bir de bu şekilde yorulamam.
Aynen, evet, haklısın.
bende de en bariz olan şey ya red flag'lerde böyle pratik zekaya sahip olamamak, bir şeyi organize edememek, bir türlü çözüme varamamak falan. Oluyor o kararsızlık, ikilem falan. İkili ilişkiler geriyor beni birazcık.
Yani aslında masayı yumruğa vurmaktır mı?
Ya yok artık taş devre masaya yumruk vurmak falan da değil ama hani yapılacak bir karar verilecek bir şeyler varsa ortada, e, aksiyon almayı becerebilmektir.
Hmm. Evet, aksiyon almayı becerebilmek doğru.
Doğru, karar verebilmek ya.
Çözüm, çözüm, çözüm odaklılık.
Karar alamayan bir insan hani...
Evet, hepsi aslında karar vermek, net olmak, çözüm odaklı olmak falan aslında yani. Peki ben başıma gelmediği için bu soruyu size sormak istiyorum. Şimdiye kadar arkadaşlarınızdan, ilişkilerinizden, senden, benden, bizden neyse o kadar böyle harika bir green flag örneğiniz olsun ki yüreğinizi eritmiş olsun. Var mı böyle bir örnek yaşadığınız?
Ya burada green flag'ten, green flag'i nasıl ele aldığımız önemli.
Yani şöyle, şö- şöyle söyleyeyim o zaman.
Yani
E, o, o zamana kadar bir insanı herhangi bir kalıba sokmamıştım mesela kafanda. Senin için herhangi bir iyi arkadaş ya da işte güzel sevgili ya da vesaire falan kalıbına girmemişti. Ama öyle bir davranış sergiledi ki, öyle bir şey yaptı ki senin için. Tamam artık bu insanın yeri bende başka dedin.
ya böyle benim için çok örnek var ama şimdi tek tek bunları böyle anlatırsam ya bir arkadaşım da şunu yapmıştı, bunu yapmıştı.
Ha, var mı?
Bu bence hani sabaha kadar uzar.
Hı.
Ama zaten genel olarak bir şey söyleyeceğim. Şimdi özellikle arkadaşlık ilişkisinden bahsettiğimiz bir dünyada ben sana bir iyilik yaptığım zaman ulan bu da ne kadar güzel bir green flag demezsin zaten.
Hı hı.
O başka bir şey.
O zaten ama o arkadaşlığın getirdiği bir şey, evet.
Hani ama ya şu var, tabii ki yeni tanıştığım bir insandır. Hani arkadaşlık notu verme açısından hani bununla arkadaş olunur veya bundan bir bok olmaz de, diyebilme seviyesine gelmek için bir şeyler bakıyorsan tabii ki bu benim için de var. Benim de kriterlerim var. Kriterlerim var derken <laughs> çorap kadınıyım gibi oldu. <laughs>
Seda Sayan'ı buradan da bir kez analım mı?
Yani ama yani ben bu soruya böyle o yüzden net bir cevap veremeyeceğim. Çünkü bunun böyle bir hayattaki karşılığı bu kadar net olmadığını düşünüyorum.
Hı.
Benim için mesela şey gibi davranışları insanlara göre segmente ediyorum mu diyebilirim. Yani zaten hoşlanmıyorsam dünyaları serse o bana her türlü red flag zaten.
Hı.
Yani bizzat kendisinden hoşlanmıyorum çünkü. Ne yaparsa yapsın, e, oluru yok.
Hı hı.
Ama hani ciddi cevap verirsem de buna işte hani güzel dinlemesi, yorum yapması, güzel bir sarılma, değer verdiğini hissettirmesi, anlaması ve yanımda olmaya çalışması vesaire green flag.
Evet. Yani aslında işte
Bunlar bir de sanırım duygusal boşlukların konusu gibi. <laughs>
o da arkadan gelecek.
Orada ayrıca konuşuruz.
Ya evet doğru. Yani ben bunu belki detaylıca düş-, daha üstüne düşünsem ben de yok diye başladım soruya ama hani ben de mutlaka ki arkadaşlarım özel, özellikle e, mutlaka ki bulurum böyle şeyler. E, zaten bulmasam arkadaşım olmazlar yani. Ama kötü bir şey söyleyeceğim. Benim galiba ilişkiler mana, yani ilişkiler açısından baktığımızda böyle bir şey yaşamadım galiba ben. Yani şöyle, çünkü yaşamış olsam aklıma gelir diye düşünüyorum. Aklıma ilk düşündüğümde gelmiyor. Evet, bana bu yapıldı ve ne olursa olsun, ne yaşanmış olursa olsun bu insanın yeri her zaman bende başka olacak. Yani bu birazcık üzücü. E, şu an yine bir terapiste anlatır gibi anlatıyorum bunu ama sanıyorum ki ben böyle bir şey yaşamadım.
Ya full green flag hissettirmesi de benim için mesela, e,
Yani tek bir davranıştan bahsediyorum. Yani işte öyle kötü bir zamandaydım, öyle kötü hissediyordum ki kendimi. İşte şunu sevdiğimi bildiği için şöyle yap falan. Yani bu kadar minik bir şeyden bahsediyorum ama galiba bunu bile yaşamadım. Çünkü yaşamış olsam aklıma gelirdi.
Bir şey söyleyeceğim. Falım Sakızlar'ın kuruluş hikayesini biliyor musunuz?
şıp sevdi onlar.
Hayır.
<laughs> Hayır diye sor.
Ne? Ha falan. Pardon, şıp sevdim. <laughs> Bilmiyorum. Ben öyle bir şey, özel bir şey zannettim.
Of, kendi kendime inside joke yaparken Bahar'a yakalandım.
Neyse, Allah'tan birimize yakalandım.
<laughs>
Ben bilmiyormuşum, baksana.
Şıp Sevdi'nin hikayesini biliyorsundur ama.
Ya aynı yere düşmeyelim.
Şıp sevdi, şıp sevdi şey değil mi ya? İşte iki birbirine not yazan falan böyle.
Ama boş ver aşkım. Bo- boş ver.
Öyle.
Hiç olmadı bu.
Ha.
Burayı keseceğiz.
<laughs> Hayır, kesmeyeceğiz tabii ki.
Bilmi-, bilmiyorum.
Çok salak oldu.
Böyle birbirine aşık iki insanın birbirine yazdığı notların derlemesi falan mı ne?
Abi işte orada çok saçma bir hikaye var. Şıp Sevdi'nin çıkış hikayesinde çok fazla manipüle ediliyor, çarpıtılıyor.
Ha.
Abi kız adamı terk ediyor.
Aa.
Terk etme sebebi ne biliyor musun?
Ne?
İyi yüzememesi. <laughs>
<laughs> Köpekten korkması. Tamam ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu dalga geçtiğin iki tane ve benim cringe slash red flag dediğim bu iki özelliğim haricinde senin de dalga geçemeyeceğim birkaç tane red flag örneği vermek istiyorum.
Evet, hani hadi cringe diyelim onlara ama evet. Hani evet, red flag'ti.
Hadi lütfen
Hemen veriyorum.
Ver bakalım.
verelim.
Mesela benim tarafımdan baktığımızda flört ettiğim bir erkeğin Instagram'ının ya da daha doğrusu Instagram'da takip ettiği insanların hepsinin ya da yüzde doksanının kadın olması.
Belli bir prototipteki kadın diyelim biz.
Ve böyle işte yüz kişiyi takip ediyor da doksanı işte kadın falan değil.
Fuckboy olması seni rahatsız eder.
Evet, fuckboy diyebiliriz tabii, doğru.
Ben de bu arada şu anda kendi adıma bir red flag buldum.
Ne?
Sürekli emoji kullanılması. Böyle mesajlarda emoji, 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 emoji.
Ha.
Aa, ben, ben de nefret ediyorsun benimle konuşmaktan o zaman.
Bir şey söyleyeyim mi? Doğru.
Hayır, sen çok rahatsız edici şekilde emoji kullanmıyorsun.
Ben çeşitli emojiler.
Bana şey dediler çünkü, çok öküz gibi yazıyorsun sen. Hani sinirlendim mi <laughs> anlamıyoruz dedikleri için emoji kullanmaya başladım.
Ya en azından iyi yapmışsın ama ben evet.
Ya evet.
Yani şimdi şey klişesine girmeyeceğim bu arada, hani böyle işte imla hatası yapan insanlar benim red flag'imdir. Yani o gerizekalı olduğu için imza hatası, hatası yapıyor.
Bir, bir şey, bir şey söyleyeyim mi? İmla hatası konusunda ben daha önce çok takılıyordum ve gerçekten red flag sayılabilirdi bu benim için ama ben bunu aştım birazcık. Çünkü ya bizim işimiz birazcık daha yazı, bizim işimiz birazcık daha bunu profesyonel e, seviyede bilmek yani. Hani
Mi acaba ya da sana bu red flag'ini ortadan kaldıracak bir erkek mi vardı?
hayır yok, hiç öyle kendi kendine bir, birine bağlı kalkmadı bu red flag.
Tamam.
Yani ben sadece şey diyeyim, biz bu işin birazcık daha profesyonel tarafından baktığımız için bütün bu yanlışlar daha çok gözümüze çarpıyor. Fakat ben bunu artık eskiden red flag ya da kaç yaşına gelmişsin, hani yazı yazmayı Türkçeyi mi bilmiyorsun falan noktasından birazcık çıkardım. Herkes istediği gibi yazsın. Ama bu arada emoji konusunda haklısın biliyor musun? Yani böyle bir tık fazlası böyle bir göz göz seyir, evet böyle bir şey oluyor, böyle bir seyirtiyor yani, göz seyirtiyor, haklısın yani.
<laughs> Aşırı gerzo kahkaha var değil mi? Senin sinir oldun.
Yani bilmiyorum, küfür etmek istemiyorum. O yüzden bunu bırakacağım.
Hı, yani hakikaten birazcık orası öyle. Yani neyse işte bir takipçi mesela, takipçi hikayesi. Ondan sonra mesela benim aşırı takıldığım şeylerden bir tanesi yine burada mesela sen bana laf edeceksin Kaan büyük ihtimalle.
Ay estağfurullah.
Ee, story yani Instagram hikayesini paylaşma şekli. Paylaşma stili demem daha doğru. Yani mesela bu ne olabilir?
<laughs> Boomer gibi.
İnsanlar hikayeyi nasıl... Yani şu belki ben birazcık daha minimal, daha sade vesaire falan hani görsel anlamda birazcık daha öyle bir insan olduğum için olabilir. Mesela Kaan'cığım ben senin fotoğrafını çekiyorum. Kendi hikayemde paylaşacağım. Koskocaman bir isim etiketiyle senin fotoğrafının üzerine lokasyonu, seni vesaire falan tek etiketlediğimi düşün.
Takıldığı şeye bakar mısın ya? Boomer hareketi o.
Ben bunlara takılıyorum.
Bu red flag değil o.
Bilmiyorum, ben bunlara takılıyorum ya.
Bakışa bak.
Takıl bebeğim, ne olacak ki?
<laughs> Kaan, yani buna laf etmek, laf etmek mi ya bu? Bu laf edecek misin?
Hayır, asla laf etmeyeceğim.
Bu laf etmelik bir şey mi yani?
Çünkü e, artık senin de olduğun gibi kabul etmeye karar verdim.
Evet.
Ben
Neyse zaten o şeyin kaydın başında benim bir red, red flag olduğumu zaten.
Aynen.
e, e, Bilmiyorum.
Sizce benim red flag'im ne?
Arada yükseliyorsun ya. Ben WhatsApp'ta konuşurken geriliyorum. Kesin kavga çıkacak diye arada. Red flag.
Evet, doğru, haklısınız. Ama yani bilin ki ben onu gergin bir şeyden, tondan, evet.
Emo- emoji kullan.
Despotluğun senin red flag'in, evet.
Olabilir.
Benim red flag'im ne?
Ee, ben bir red flag söyleyeceğim size. Sana, sana da ucu dokunacak şimdi.
Hadi bakalım.
Cansu aşırı hak verecek. Ee, bence okazyon bağımsız eşofman giymek.
Ha, apayrı bir red flag. Evet, tabii ki de.
Evet, apayrı bir yerden.
Evet.
<laughs> Nasıl kötü bakıyor bana şu anda.
Yani şu an kıçımda eşofman olduğu için bakıyorum.
Şu an benim de üstümde eşofman var.
Bu arada bir şey söyleyeyim. Şu anda bir hafta sonu takılıyoruz vesaire falan filan.
O değil. Şu an değil.
Ondan bahsetmiyorum ama mesela date'e gelecek çocuk. Formayla geldi falan.
Evet.
Ya date'e eşofmanla gelen kadın veya erkek hiç bağımsız bu cinsiyetten çok ama onun ben koyayım yani.
Evet, evet, evet. Evet.
Ya evet yani e, evet evet yani first date işte second date bilmem ne.
Daha first date ama bu, anladın mı? Tamam hani ya eşofman eşiği bu arada çok özür dilerim.
Hani eğer şey değilse
Eşofman eşiği diye bir gerçek vardır o rahatlıkla.
evet.
Eşofman eşiği diye bir gerçek var ama hani gerçekten ilerlerde bir yerde ilişkinin artık yer amcaoğluna bağladığın yerde mi?
Amcaoğluna bağladığın yerde.
Orası birazcık fazla ileride oldu.
<laughs> Fazlayla.
<laughs> Evet, orası sanki hiç gidilmemesi gereken bir yer.
Orası hiç gidilmemesi gereken bir yer.
Abi mesela bir şey soracağım.
Ya pazar günü kahve içmeye
Bir
Ya evet ya,
gidiyorsan giy
şey, bir soru daha soracağım.
ha.
eşofmanını.
Mesela yine, e, erkek arkadaşlarınız böyle hani, e, çok iyi bir ilişkiniz var.
Amcaoğluna bağladığı yerde diye.
Evet.
<laughs>
Mesela sana böyle sabah birlikte uyanmışsınız. Günaydın amcaoğlu diyor. <laughs> Bu bir, bu bir red flag midir?
Ay tövbe estağfurullah be.
Günaydın biraderim diyormuş, düşünsene.
Ya falan.
Ya sen deli misin? Tabii ki de red flag.
Yataktan kovar mısın o an?
Ya bu arada bunu böyle çok geyik bir ortamda, geyik bir muhabbetin üzerine söylüyorsa söylenir tabii ki de ya. Yani bu rahatlığın getirdiği samimiyet.
Ben onu o
Yani
Tamam o sende. Yani eğer bu rahatlık seviyesi seni bozmadıysa okey o zaman.
amcaoğlu demesiyle amcaoğlu gibi davranması arasında fark var.
Amcaoğlu gibi davranırsa zaten
Evet.
Bu arada size çok daha güzel bir red flag buldum şu anda. Şive abi. Şive.
Ama
Ne e, konuşun hadi. Utanmanıza hiç gerek yok. Şu anda tertemiz Karadeniz şivesiyle konuşan bir erkek arkadaşınız asla olamaz. Ben bugüne kadar sizi yıllardır tanıyorum. Hiçbir kere bile ne bir Kürt ne bir Karadenizli hiç böyle şivesi hardcore basan bir insan görmedim çevrenizde.
ben de sende görmedim Kaan.
<laughs> Benim için red flag. <laughs> Yani düşünsene kız beni arıyor şey diyecek böyle Kaan Kaan anamgille halamlara gidiyoruz. Yani ne? Anangil kim lan? Hani halan ne? <laughs> Anladın mı? O yüzden <laughs> zaten benim de şivesi olan kız arkadaşım olmadı.
Ya şive bence red flag değil be.
Tertemiz red flag, tertemiz red flag.
Ama bak buna bu insancağızın yapabileceği hiçbir şey yok. Yani tabii ki de gider, gider ko- konuşma terapisi de alır, işte seslendirme kursuna da gider ama yani hani.
O beni ilgilendirmez abi. Hiç. Ya benim annem de ara ara şiveli konuşuyor. Ben onu da söylüyorum kes sesini köylü diye.
<laughs>
Anneyle olan ilişki.
Yok şaka bir yana şive benim için red flag abi. Ve sizin için de red flag. Şu anda konuşmaya götünüz <laughs> yemiyor olabilir ama red flag. <laughs>
Ben bir şey, ben bu konuda yorum yapamıyorum çünkü benim karşıma böyle bir çıkmadı. Çıktı ve ben eledim olsa tamam red flag'inden eledim derim yani.
Peki tamam. Bir şey daha soracağım.
Selamlaşmamışız.
Selamlar.
<laughs> Peki bir şey daha soracağım. Evet arkadaşlar bak seri geliyor şu anda.
<laughs> Aynen seri seri red flag örneği geliyor.
Bir şey söyleyeceğim. üç dakikalık üç dakikalık red flag challenge yapacağız, tamam mı size? Ben soracağım, size ne diyeceksiniz. Hazır mısınız?
Serbest düşüşe hoş geldiniz.
Aynen. Sit down red flag mi değil mi?
Red flag.
Red flag.
<laughs>
Hiç düşünmeden red flag abi.
Red flag. Red flag.
Atlet giymesi.
Red flag.
Durum duruma göre değişir.
Ya beyaz gömleğin için atlet giymiş.
Red flag.
Ya kara kışsa, takım elbise giyiyorsa, gömleğin içinde atleti görmüyorsak eğer okey.
Red flag.
Ama ben atletsiz çıkamam, sırtımda incecik ter oluyor falan gibi kılıktan geliyorsa red flag abi.
Tamam. Ee, hanım şey annesine çok düşkün olması red flag
Red
Red flag.
mi?
flag.
Ailesine çok düşkün olması.
Değil.
Değil.
Fark ne?
Biri anneci başka bir şey ya annecilik.
Tamam, okey geçiyorum.
Evet.
Çok kız arkadaşı olması.
Red flag sayılabilir. Kız arkadaşlarının kalitesine bağlı.
Ee, şeyine göre.
Ha, fark etmez. Okey. Orada o çok fazla erkek arkadaşı olması.
Count, count etmeyeceğim.
Bir kadın için onu biz sana soralım.
Hayır hayır yani erkek arkadaşın çok fazla erkek arkadaşı var.
<laughs> Okey.
E tamam canım, yani bu insanların arkadaşı olacak yani.
Ama yani abi bir şey soracağım. Neden şu anda hani al, yani dünyanın bin bir türlü hali var. Belki de bir bakarsınız bir...
Ben sana şöyle söyleyeyim. Kadın arkadaşların çok olmasına bir sıkıntı yok. Sonuçta ben de birilerinin kadın arkadaşıyım ama kadın arkadaş olmak başka, enişteci olmak başka.
Tamam. O ayrı.
Yani bu ayrı. Eğer on tane kadın arkadaşı varsa ve sekiz tanesi enişteci ise, yani daha doğrusu bu kadınlar için geçerli tabii ki de e, enişte kadın arkadaşın kadın arkadaşı için geçerli. Benim bir arkadaşım sana eniştecilik yapıyor falan. Eğer böyleyse o zaman sıkıntı yani.
Tamam, be- devam edelim.
Kadın arkadaşlar nasıl mesajlaştığı da önemli arkadaşlar.
Ben bu arada zaten belli başlı konularda gavatlık eşiğim çok yüksek olduğu için red flag, green flag'im sizin kadar böyle şey değil. Daha yuk- yuka- yukarılarda.
Ona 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 öyle bir eşik demeyelim, ona İskandinav e, ferahlığı ve refahlığı diyelim sevgili Kaan'cığım.
Tamam, bir diğer diyelim evet. Peki di- bir diğer soruya geliyorum. Ee, ilkokul veya lise mezunu olması.
İlkokul için red flag diyebilirim.
Et ilkokul red flag. Lise artık değil.
Ama evet yani üniversite okuyup okumaması tercih yani.
Peki ilkokul mezunu ama çok büyük bir işletmesi var.
Kafası çalışıyormuş demek ki. Evet orada değil. Ama işte bu çok yani yüz kişiden biri belki gibi bir örnek bu. Ya kafası çalışan adam adamdır ya. Yani adam derken kadın, hani şu an cinsiyetçi bir söylemde bulunmam ama kafa, kafası çalışan insan okeydir yani.
Tamam, peki evlilik programlarını izlemesi red, red flag mi?
Ya bunun üzerine geyik çeviriyorsa değildir. Ama hani red flag'tir.
Yo, ciddi ciddi izliyor.
Ya ay
Mesela gelin mutfakta izliyor. Sana mesela ne yapıyorsun aşkım diye mesaj atıyorsun. Ne yapayım bebeğim ya, gelin mutfakta izliyorum diyor mesela.
tamam ama geyik olsun diye mesela benim <clears throat> benim tanıdığım bir e, arkadaş Geyik olmak olsun diye mesela Kısmetse Olur izliyordu ve ben onun geyik olduğunu biliyordum ve gülüyorduk ve bir kere birlikte seyrettik ve güldük yani.
Mesela Kısmetse Olur benim için bir red flag olabilir çünkü yani ş- bu arada şaka yapıyorum. Bu bir tabii ki red flag olmayacak ama ben böyle geyik olsun diye de Kısmetse Olur asla izlemiyorum ama ben genel olarak reality show sevmiyorum zaten.
Ge- geriyor değil mi?
Ben genel olarak stream seyretmiyorum ya. Ana akımda hiçbir şey yok bende.
Yani beni hiç...
Kızılcık Şerbeti izledim.
Ben başkaları adına çok fazla utandığım için rahatsız oluyorum. Yani devamını böyle izleyemiyorum zaten.
Peki böyle son böyle daha böyle Pokemon bir soruyla bitireceğim konuyu.
Hmm.
Ayaklarının kokması.
Ama ya bu artık red flag değil, bu başka bir şey.
Abi kokuyor, yapacak bir şey yok yani.
A- hayatım
Ayak...
Ayak botoksu e, bir çözüm olabilir.
hijyen başka bir şey ama yani evet.
Kullanacağım medikal ürünler olabilir.
Tamam o zaman red flag değil senin için yani. Sen bunun için bir çözüm bulmak için onu şey yaparsın.
E, bunu çözüp gelmiş olması gerekir zaten. otuz küsur yaşındayız biz Kaan.
Abi ben ne bileyim, ben şu an attım ortaya. Beni niye şu an linçlediniz? Ortada böyle bir durum yok öncelikle. Neyse, teşekkürler ederim.
Bir şey değil. Çok dürüstçe cevaplar verdik. Ama bunların bazı...
Kesin. Şive hala net bir cevap vermediniz ama.
Ya ben benim karşıma öyle biri çıkmadığı için de cevap veremiyorum.
Çıkmadı diye çıkartmadığın için.
<laughs> Öyle ortamlarda bulunmaktan imtinayla
Evet.
Ya Instagram'dan ekleşmemiş bile hiçbir zaman öyle bir karakter.
kaçınmış.
<laughs> Pardon, pardon Cansucuğum.
Ya yani bu arada bu, bunu, bunu söyleyecek en son insanlardan ya da buna yorum yapacak son insanlardan biriyim. Siz ikiniz de İstanbullusunuz ve ben değilim aslında. Şivesi ya da şiveli bir yerden gelen benim aynen.
Doğru, sen de köylüsün aslında. Böyle çoluk çocuk yenge aile diye şey yapıyorsunuz değil mi Aydın'da?
De, öyle değil tabii ki de. Ama yani ben hiçbir zaman öyle konuşmadım da.
<laughs> Köylü dediğin insan Aydınlı ya.
Evet yani.
Ya Aydın köy değil mi abi?
Ay Anadolu yakası köy değil mi sevgili Kaan?
<laughs> Nasıl da, nasıl alındın hemen?
Biliyorsun biliyor <laughs> yani şey. Hayır ya alım ya İz, İzmir hayatım benim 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 yöremde konuşulan şivenin aynısı İzmir'de de güzel ve beyaz İzmir'imizde de konuşuluyor.
Güzelim, ben sence... Ulan tamam, bir şey söyleyeceğim.
O yüzden ben üzerime alınmıyorum.
Ama sence ben zaten bu durum konusunda böyle çok üste çıkacak bir insan mıyım? Benim babam Tokatlı, annem Giresunlu, anladın mı hani?
<laughs> Senin çevrende daha çok böyle insan vardır.
Evet var. O yüzden daha rahat dalga geçiyorum şu an bu konuyla.
Aynen. Şive konusunda sen de hiç senin için de red flag olmaz yani sana.
Şive bende çok ciddi bir red flag bu arada.
Çok iyi ama ben mesela bu kadar red yani şey red ve net değilim mesela burada.
Ya çünkü şöyle saçma bir şekilde, ama bu zaten benim görüşüm yani. O yüzden kimseye de şu an kendimi açıklamak zorunda hissetmiyorum.
Hmm. Tabii ki de canım.
Şive benim libidomu düşürüyor abi.
<laughs>
Anladın mı yani o düşünsene seks esnasında yani kızın orada böyle hani şiveli şiveli inmeli, ay uy diyecek, anladın mı hani?
Kimyasal bir tepkimeye giriyor.
Haçan ne yaparsın diyecek. <laughs> Hani o an ne ereksiyon kalır ne bir şey, bitti.
<laughs> Sen ne yaparsın?
Anladın mı? Ya adam şimdi gelecek mesela sana uy giriyorum diyor falan sana, anladın mı? Hani.
Bu red, bu red flag'in hani peki alası benim gözümde.
Hiç düşünmediğim bir konu bu, biliyor musun ya?
Ama <laughs>
Yani red flag deyince köpekten korkmak, işte yüzememek, yok organizasyonel yeteneğinin olmayışı falan gibi şeyler.
abi siz kürek konulara girdiniz çünkü şu an ben burada bir saattir kendimi tutuyorum.
Biz elit konulara gir. Aynen. <laughs> Sen bir saattir bu masada kendini tutuyorsun.
Birazcık da hayatın gerçeklerini konuşalım. Bu ülkenin gerçekleri bunlar.
Yok organizasyonel yetenek, yok işte güzel kelebek yüzeme işi falan.
Aynen. Şimdi kelebek yüzmesinden partiye oy vermen ye- yeter yani, anladın mı?
Aa tamam ya, işte bak aynı şive hikaye.
<laughs> Burayı bipleyeceğiz.
<chuckles> Aynı e, şive hikayesinde olduğu gibi yani öyle birine sen zaten çevrene bile sokmamış, circle'ına sokmamışsın yani. Bende de öyle yani işte siyah...
Mesela şimdi bir Halk T V'ci red flag'imi daha veriyorum.
Aha.
Atatürk'ü sevmemesi.
Aa tabii işte evet.
E, herhalde.
Bir şey söyleyeyim mi? Yani tertemiz red flag benim için.
Halk T V'ci red flag.
Aynen.
<chuckles> Sözcücü red flag.
Yani her şeyde olur ama Atatürk'ü sevmeyen bir insanla asla olmaz.
Evet, evet. Doğru.
Çok doğru ya.
Konuyu nasıl Atatürk'e bağladım ya? Allah kahretmesin ya. Ne alaka abi? Adam şu an şey diyor hani.
Ama zaten böyle olacağı belliydi ya. Şanlı bayrağımızın renginde red flag'le açtık, Atatürk'le kapatıyoruz.
Kapatıyoruz aynen.
E hadi o zaman yeter bu kadar çok güldük. <chuckles>
<chuckles> Kendimizi kaybedip güldüğümüz bir bölüm oldu. Bugün sizinler için çok güzel geçsin sevgili dinleyenler ya. Böyle bir içimden mükemmel bir dilek.
Red flag'siz günler.
Red flag'siz insanlarla karşılaştığınız, green flag'lerle donatıldığınız.
Falan.
Kaan'cığım.
Ben şu an sizi dinliyordum ya. O kadar güzel konuştunuz ki.
Evet, böyle bir iyi dilekler.
Çok güzelsiniz ya. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Ay bebeğim, sen de çok yakışıklısın.
Ya tatlım.
Bye.
Bye.
Bye.